Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağrı kesici kremi nasıl yapılır onun tarifini vermek istiyorum. Öncelikle malzememiz kantaron yağı. Evet arkadaşlar, kantaron yağı, at kestanesi balsamı. Ve bunun yanı sıra da aspirin, büyük aspirin. 3 tane büyük aspirin yapılışını şu an anlatıyorum. 3 tane büyük aspirinimizi havanın içerisine koydum. Evet arkadaşlar, bunu böyle eziyorum. Havanda ezdikten sonra un haline getiriyorum iyice. Pürüzsüz olması için iyice eziyorum havanda. Evet arkadaşlar. Aspirini ezdik ve havana boşaltıyoruz. Havanın kasemize boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, boşalttık. Ve bunun içerisine 500 milimlik at kestanemizi içerisine boşaltıyoruz. At kestanesi. Evet arkadaşlar. 500 milimlik at kestanemizi, jelimizi kasemize alıyoruz aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar. Tahta kaşık kullanın. Arkadaşlar hani demir kaşık kullanmayın, metal. Her şeyde tahta kaşık iyi olacak diye düşünüyorum. Ve de şu an kantaron yağımızı, bir fincan kantaron yağımızı bunun içerisine ilave ediyorum. Kantaron yağımız neden bu kadar yoğun kırmızı diye soranınız olur, mutlaka olur. Nedenine gelince kantaron yağının kırmızı olması nedeni çiçeğini çok bol koyduğunuz zaman aynen bu şekilde yoğun bir renk elde ediyorsunuz, kırmızı rengi. Hem koyu olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, biz bunu bu şekilde jelimizi, kantaron yağını iyice yiyene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an kantaron yağı ile özleşen at kestanesi balsamı, farmasinin bu aynı zamanda hangi ürün diye sorarsınız diye söylüyorum arkadaşlar. Bu kremin özelliğine gelince arkadaşlar, bacaklarda varis ağrılarına, herhangi bilmediğiniz ağrılara, siyatik ağrılara, huzursuz bacak sendromu ağrısı olanlara, genelde bilmediğiniz nedenini herhangi bilmediğiniz bütün ağrılara, bel, boyun, fıtık, birçok ağrılara iyi gelecek arkadaşlar. Bunu böyle iyice yoğunlaşıp böyle krem haline geldiğinde, evet arkadaşlar, aynen geri kabına ilave ediyoruz. Nedenine gelince tabii ki bunun özelliği bu kap. Onun için tekrar bunu ilave ediyoruz. Buzdolabına koymak zorunda değilsiniz. Koyarsanız da olur, niye olmasın. Koymasanız da olur. Evet arkadaşlar. Kremimiz şu an kantaron yağı ile birleşti. Aspirinle ağrı kesici krem olarak bunu bilmediğiniz herhangi bir ağrıdan dolayı nereniz ağrıyorsa kullanabilirsiniz. Baş ağrısı, boyun ağrısı, bel fıtığı, boyun tutulması, kulunç ağrılarına, birçok nedenini bilmediğiniz ağrılara çok iyi geliyor arkadaşlar. Kantaron yağının hiçbir zaman, eğer ki bunun kantaron yağının faydasını bilseydiniz, inanın hiç yanınızdan ayırt etmezdiniz. Deneyin, görün, yorumlarınızı inşallah bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle olun ki yeniliklerden haberiniz olsun. Teşekkür ediyorum tekrar. Allah'a emanet olun.